Hemen derenin kenarına çadırımızı kurduk. Normalde buraya gelirken baktım çıplak arazi vardı. Aman Allah'ım nereye gidiyorum ben böyle diye düşünürken bir arkadaştan rica etmiştim. Ee, ceviz varsa diye. O da getirdi sağ olsun. Ama gelirken yolları çok dar ve çok virajlı. Bazen bir araba zor sığıyor. Buraya gelmeyi düşünüyorsanız. Kuksamızı bitirdik. Ceviz kuksa çok güzel oldu. Oh, nar gibi kızarmış değil mi?
Güzel görünüyor.
Hafif bir dolaştım geldim. Bu içi kızıl. Kültür mantarının doğada yetişeni, dediğim gibi burada çok fazla, çok da güzel bir kanlıca. Bak. Burada acayip derecede mantar var. Mantar dediğim böyle bulunur. Saatlerce gez gez gez, dolaş dolaş dolaş. Şöyle bakacaksın, ocağını bulacaksın.
Gel Elif gel.
Elif burada da salıncağı buldun ya. Helal olsun sana vallahi.